Arkadaşlar selamun aleyküm. Şimdi bu yakıt filtre haznesiyle son 1-2 haftadır bayağı bir derdimiz var. Bununla uğraşıyoruz ve bu bozuluyor ve aracın çekişini etkiliyor. Bununla alakalı video çektim attım zaten. Ve acaba neyi bozuluyor diye bunu bir dağıtmak istedim ve bakmak istedim. İçeride bir valf mi var, ne işe yarıyor, nedir bu işin sırrı diye. Çok ilginç bir şeyle karşılaştım ve sizinle de paylaşmak istedim. İnanın bunu ben dahi bilmiyordum. Meğerse bunun içinde şöyle bir termostat varmış. Isıyla açıp kapatan, çalışan bir termostat mevcut imiş. Ben bunu bilmiyordum ve sizlerle birlikte ben de öğrenmiş oldum yani. Çünkü bundan dolayı bu arkadaş arızalandığı zaman <coughs> Ya Rabbi şükür elhamdülillah. Bu arkadaş arızalandığı zaman cay olan araçlarda genellikle enjektörlerde şakırdama oluyor. Bu da ne anlama geliyor? Demek ki yakıtın sıcaklığı ya fazla soğuk ya fazla sıcak. O kısmını tam olarak bilmiyorum. Henüz araştırmadım. Ya da yaz aylarında çok aşırı ısındığı zaman aracın çekişini muazzam derecede etkiliyor. Yani 20 kilometrelere kadar araç rampada düşüyor. Hatta bazı araçlar duruyor artık, kalkmıyor, çekiciyle geliyor. Ve bu işin sırrının da işte şurada şöyle bir valfi var. Şu şekilde ben bunu dağıttım. Ve içine baktım. İçinde bu termostatı, yani cıvalı bir mekanizma olduğunu gördüğüm zaman bunu takipçilerimle paylaşmak zorundayım hissine kapıldım ve bununla alakalı size video çekiyorum. Şurada şöyle 4 tane vidası var. Şu şekilde şuraya bağlanıyor. Şu şekilde bir kapak. 4 tane vidası var. Şu vida. Ben bu cıvata aslında. Ben hep vida diyorum. Bilenler artık biliyor. Usta vida değil cıvata diye yazanlar da var ama ağzımız alışmış bir kere. Cıvata ya vida da diyoruz. Genel anlamda vida. Şu şekilde bir kapağı var. 4 tane vidasını söküyorsunuz ve burada şöyle bir mekanizma var. Valf. İşte o valf de tam olarak buradan bu arkadaştan komut alıyor. Nasıl oluyor? Sabahleyin siz aracı çalıştırdığınız zaman sudan daha çabuk bence yakıt ısınıyor. Normal çalışma sıcaklığına gelene kadar bu yakıtın geçmesine, yani depoya gitmesine izin vermiyor. Yakıt normal sıcaklığına, olması gereken sıcaklık 60-70 derecelere ulaştığı zaman da artık sirkülasyon yolunu açarak depodaki soğuk yakıtı motora çağırıyor. Yani yakıt sıcaklığımızın aşırı artmasını engelliyor. Yani çekiş problemi olup da arıza vermeyen araçlarda genellikle bunlar arızalı çıkıyor. Ve böyle bir mekanizma olduğunu ben bilmiyordum. Şimdi ben biliyordum diyenler de çıkacaktır. Onlara saygı duyuyorum. Bilmemek değil, öğrenmemek ayıp. Ben söktüm, bozuk zaten. Söktüm, dağıttım, parçaladım, çıkardım. Zaten bunu dağıttıktan sonra geri toplayamıyorsunuz. Çünkü şunun tırnakları artık sertleşmiş ve kırılıyor. Şu görmüş olduğunuz. Şu bir.
Başka var mı? Birkaç tane vardı ve kırıldı. Onu bir daha geri takmamız imkansız. Zaten çöp. Zaten çöpse hani bilgimizi geliştirelim diye söktüm, dağıttım, parçaladım. İşte burada bir mekanizma var. Depodan gelen sıcaklık durumuna göre depoya geri gönderen bir mekanizma var. Bu mekanizma arızalanıyormuş. Meğerse bu da bir termostatmış. Artık bunu da biliyoruz. Daha önce hiçbir yerde duymadım, görmedim, işitmedim bu konuyla alakalı. Sadece bildiğim tek bir şey vardı. Bu parça bozuluyor. Neden bozuluyormuş? İşte bu cıva, içerideki cıva özelliğini kaybediyor ve bozuluyor. Bunu da bu şekilde anlamış bulunuyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Aracınızda arıza yok fakat çekişle alakalı problem varsa öncelikle yakıt sıcaklığınızı ölçtürün. 70 derecenin üzerine çıkıyorsa bu parça komple satılıyor şu şekilde. Bu parçayı değiştirin arkadaşlar. Probleminiz büyük ihtimalle çözülecektir. Fakat dediğim gibi önce kontrolünü yaptırın. Kontrol yaptırmadan yakıt sıcaklığının yükseldiğini, gerçekten yükseldiğini görmeden boş yere de bunu değiştirmeyin. Çünkü ucuz bir parça değil. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Videoyu beğenmeyi, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın ki bizim de motivemiz artsın ve paylaşmış olduğumuz değerli kıymetli bilgiler çok daha fazla kişiye ulaşsın diye. Hoşça kalın.